Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serimize Hollow Knight Silksong ile devam ediyoruz. Ee, ayarlara bakalım hemen. Ayarlarda Türkçe var mı? İspanyolca, Fransızca, İtalyanca, bunları bilmiyorum. Çince, Japonca falandır herhalde. Portekiz, o bu. Türkçe yok maalesef. Oyun bu arada ilk oyunun zaten bilenler e, bunu bayağı bekliyorlardı. Hiç oyalanmıyorum, o yüzden direkt başlıyorum. Neymiş, ne değilmiş, nasıl olmuş hep beraber görelim. Beni çok sarmamıştı. İlk oyunda denemiştim. Beni çok sarmamıştı. Ee, bu ne ya? Kenar, ekranın kenarlarına dokunan tam scale'e oynama oğlum. Zaten düzgün ayarlamışsın onu. Ama çok özeniyorum, onu söyleyebilirim. Feci özeniyorum yani. Keşke sarsın isterdim çünkü atmosferi, yani şu iki boyutlu oyunda atmosferi öyle tatlı veriyor ki. Bu arada Game Pass P C'de ben videonun açıklamasına Steam ve Steam linkini zaten koyuyorum. Game Pass linkini de bulursam koyarım. Çünkü Steam'deki gibi link çıkmıyor onun uygulamasında. İnternette aratıp oradan koyuyorum. Game Pass P C'de var yani. Oradan ekstra bir para vermeden alıp oynayabilirsiniz. otuz F P S'e sabitlemiş yalnız. Baksana sesler, görseller. Yani şu bir film olsaydı, bir animasyon filmi olsaydı oturur izlerdim. Ha, altmışa çıkardı şimdi, tamam. Hiçbir F P S, sol üstten F P S'e bakın, hiçbir oynama yok. Ne geçişlerde, ne animasyonda, ne oyunda. Oyun daha başlamadı ama şimdi oldu. <laughs> Gayet güzel, gayet şeker. Ay çizimler çok güzel ya. Dının. Kalk.
Bren.
Bren. Hunter's Cloak. Tool Pouch. Tamam. Standart malzememiz varmış. Aa, hiçbir tuşmuş da göstermiyor ha. Diyor ki nasıl olsa bunu oynayan ilk oyunu oynamıştır. Keşke ee, benim sevdiğim hayatta kalma oyunlarında, o oynadığım amelilik oyunlarında böyle çizimlerle yapan da olsaydı. Aa, çift zıplamam yok. Ay, ay çok tatlı seslere bak ya. Ya hep böyle olsa güzel akar. Ama oyun o kadar çok hızlanıyor ki o asıl beni şey yapan o. Ee, yetişemiyorum oyunun hızına. Oynayamadığım için yani, yoksa. <laughs> Ay öldürdüğümüz şeyler de çok masum tatlı gözüküyor yalnız ha. Ne oluyor? Aha. Tansiyonum düştü. Gözlerim karardı. <laughs> Şunu kapat ya. Bu altmış F P S'i zaten şey yapmaz. Heh. Ay. Neyse. Daha uzun daha uzun basılı tutunca daha yükseğe zıplıyor. Daha da aşağıda bir şey var mıdır acaba? Şurada bir şey var yukarıda. Oraya herhalde muhtemelen bir yerden yukarı çıkacağız, aşağı inerken orası.
Şartsları ver bakayım bana. Oo. Aynen. Hmm. Kendimi sanki kötü bir karaktermiş gibi hissettim yalnız. Dur bakayım şuradan şuraya da bakalım bir. Oy. A mı? Ha, kendimi mi diktim? Öyle bir yere koymuşlar ki. Hmm. Şu sol üstteki bar dolunca A'ya basarak kendimizi dikiyoruz. Canımızı fulluyoruz yani. Ya buraya zıplayabiliyor, zıplayamıyorum değil mi oraya? Orası diken aslında. Sese bak. Ha, tamamen dolması lazım. Okey. Aha doldu. Bren.
Bren.
Hahaha, çok iyi lan. Şu yukarı bakması da çok güzel ya. Baksana. Kafayı nasıl oynatıyor yukarı. Yak. Bren. Aşağıda ne var acaba? Buradan salsam kendime. Ay çok tatlı oyun ya. Aha. Yine tansiyonum düştü. Aa. Aa bayılacağım. Aa bayılacağım şimdi şuraya.
Rest. Kayıt mı aldık şimdi? Şey mi var bunda da? Ee, şimdi öldürdüğümüz hepsi, bütün yaratıklar canlandı muhabbeti var mı? Na boss. Moss Mother. Boss. Hop. Tüh, bir tane vuramadım ya. Ne yapıyor? Wow. Ren. Aa, sesi yükseldi bizimkinin. Gel gel. Ha. O ne lan? Ya. Oha. Bak işte oyun hızlanmaya başladı ya. Ben patates olmaya başladım. Hayır. Veren. Gel bakayım buraya gel. Bunun bir canı manı yok mu ya? Gittikçe daha hızlı yapacak hareketler herhalde. Aha. Aha. Harcadım. Mı? Harcadım mı? Yes. Karakterimiz çok cool ama ya. Eskent. Bu ne? Aha. Tansiyonum düştü. Aha, bayılacağım şimdi. Aa, gittim. Vallahi gittim bu sefer.
Gördüm gördüm seni orada. Bayılmadan önce gölgede gördüm seni.
Orala.
Kalk diyor, kendine gel.
Guru Cartello.
Yüzüme bir kolonya çarptı, kendime getirdi beni.
Nisvir.
Plataka.
Fadastama.
Orala.
Wenera.
Belli bir dili konuşuyor mu bu seslendirme?
Vemero.
Onu bilen var mı?
Torodano.
The Great Citadel. Okey. Okey o zaman. Bu da böyle olsun. Bakalım neymişi. Bence bu kadar yeterli. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve videoyu gereksiz gerek, gerekli gereksiz her yerde paylaşmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Bye bye.